Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mekanımıza geldik arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kuşlarımıza duş veriyoruz arkadaşlar. Elma sirkesini getirdim, sularını hazırladım. Birazdan kuşlarımızı dışarıya bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada geçen Birol Karalı kanalında bir çekiliş yapmıştık. Kanalıma çok kişi abone oldu, destek oldu, bizi anladı. Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Birol abiye de çok teşekkür ediyorum buradan. Kanalımıza destek oldukları için, bizi yalnız bırakmadıkları için. Bunları buraya bir bırakayım. Dediğim gibi arkadaşlar yeni takipçilere teşekkür ediyorum. Birol abiye de teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadı, aradım. Dedim abi bir çekiliş yapalım. O da dedi Murat yapalım. Dedi ihtiyaç sahipleri kuş, kime kuş lazımsa falan filan işte biraz şey yaptık. Kuşları Birol abi gönderecek 3000 abone geçerse arkadaşlar. Bu arada kümesimizde ne var ne yok arkadaşlar bir bakalım. Kümesimize bir girelim arkadaşlar. Kızım, yumurtaya yatıyor musun sen? Maşallah. Arkadaşlar benim kaplamam bu. Bunu çok seviyorum. Eşi nerede? Eşi de şu gök arkadaşlar. Ondan sonra oğlum büyümüşsün. Maşallah sana. Koçum. Sen de büyümüşsün maşallah. Arkadaşlar bu arada bu beyazı bunu külle vuracağız da o yavruyu bir oradan alalım. Ortalığı karıştırmasın bu. Sen ne yaptın? Maşallah maşallah. Arkadaşlar bu arada iki kara çilin altından bak, iki kara çilimin altından gelen yavrular arkadaşlar. Bir tane kaplama, bir tane kaplama karaçil. Maşallah. Bu da şey arkadaşlar. Başında bir leke var beyaz. Bir de kanatlarında kır kanatlık var. Maşallah kızıma. Demek soylarında varmış. Bakalım kır kanat da gelsin. Gel oğlum gel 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 gel. En büyük abileri de bu arkadaşlar bu. Ya bu kuşu biraz düzeltmedik ya. Bunun kardeşini bilenler bilir arkadaşlar. Balkonda besliyordum evde. Hastaydı. Valla bunun da tadı yok ya. Oğlum sen yatıyor mu? Maşallah sana koca çınar. Ha siz de bir dışarıya çıkın.
Hadi gidin hadi. Bugün sizin gününüz hadi. Hadi gidin yıkanın hadi. Gel lan sen şimdi. Sen de gel. Beyaz sen de gel. Oğlum sen de gel. Sen de gel. Maşallah içeri kuş bitmez arkadaşlar. Hadi siz de gidin. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Sularını çıkarayım. Suyu dolacak. Suyu bitirmişler. Dediğim gibi arkadaşlar yavrularımız bir tane bu. İki tane burada. Şunlar yumurtladı. Tabii bu yumurtalar da şu yavrunun kardeşleri arkadaşlar. Bunun kardeşleri. Maşallah sana koçum. Onu da dışarıya çıkaralım. Evet arkadaşlar kuşlarımızı dışarıya çıkardık. Bu videoyu da yeni takipçilere teşekkür etmek için çekiyorum arkadaşlar. Allah razı olsun beni yalnız bırakmadığınız için, kanalıma abone olduğunuz için, destek olduğunuz için. Ya maksadımız yani bizi de görün. Neyle uğraşıyoruz, hangi kuşlarla uğraşıyoruz, ne yapıyoruz, hangi şartlarda besliyoruz. Bakın arkadaşlar nasıl özlemişler. Maşallah size koçum. Şimdi elma sirkesi de içinde arkadaşlar. Çoktandır getirmiyorum elma sirkesini. Onlar temiz bir yıkansın böyle. Küçük oğlum sen de git. Sen de git yıkan sen de. Arkadaşlar burada da çekiliş yapmak istiyorum. Vallahi bir ara denedim yani videoda attım. Çok oldu da kimse katılmadı ya. Yani kendi kuşlarımdan verecektim. Şanslarını kaybettiler demek. Birkaç kişi geldi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yalnız ileride kendi çekilişimi de yapacağım arkadaşlar. Kendi kuşlarımdan göndereceğim. Abone olursanız iyi olur. Destek olursanız arkadaşlar. Biz de burada böyle emek veriyoruz. Sizin için videolar çekiyoruz arkadaşlar. İyi kötü yani bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Yakında inşallah güzel kuşlar izleyeceğiz arkadaşlar. Şu an 2-3 tane uçuruyorum kendi yavrularımdan. Maşallah sen yemem düştün lan. Maşallah maşallah. Şu yavrunun tadı yok ya. Ona biraz daha ilaç vereyim arkadaşlar. O niye öyle oldu ben bilmiyorum.
Oğlum. Yıkanın yıkanın hadi. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Şu yavrunun tadı yok ya. Ya her şeyi de veriyorum. İlaçlarını da veriyorum. Vitamin de veriyorum. Ben anlamadım o yavruyu ya. Önceleri iyiydi. Sonradan böyle oldu. Maşallah size. Hadi yıkanın haydi. Bakın kuş sersemlemiş arkadaşlar. Birol abi. Eğer videoyu izlersen burada tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum sana ve takipçilerine. Çok teşekkür ederim size. Bizi yalnız bırakmadınız bu gurbet ellerinde. Allah razı olsun abi. Kuşlarımıza böyle duş veriyoruz bugün. Biraz yıkansınlar. Havada maşallah mis gibi. Sıcak bugün de güneşli maşallah. Oh serinlen serinlen. Hadi çocuklarım benim. <laughs> Keyifleri yerine geldi tabii. Yıkan haydi. At lan bir tane. Maşallah size çocuklarım benim. Çok özlemişler arkadaşlar. <clears throat> Sonra diğerlerini de bırakacağım arkadaşlar. Yavruları uçuracağım. Ondan sonra onlar da bir yıkansın. Arkadaşlar video yarıda kaldı. Bir tane telefon geldi ya. Bir arkadaş aradı da. O da gelip kuşlar bir iki tane kuş vardı. Onları verecektim. O da onun için aradı. Onunla konuştum. Oh! Keyfiniz yerinde maşallah. Güneşlen hadi güneşlen. Hava da mis gibi. Oğlum. Sen de bir suya gir lan. Gel gel. O da <laughs> hadi lan sen de serinlen. Birazdan suyunu da değiştireyim arkadaşlar. Suyu da bırakmadık ya. Suyu bile evden getiriyoruz. Su da bitti inşallah. Diğer kümeste vardır, biraz vardır. Elma sirkesini de attık içine. Oh. Duşlarını alsınlar bakalım.
Birol abi 2-3 ay sonra inşallah bir daha bir çekiliş daha yapalım ya. Çocukları sevindirelim. Bir iki kuş daha gönderelim. Bir iki kuş daha gönderelim. Çocuklar sevinsin. Yeni takipçilere de takipte kalmalarını bekliyorum. İnşallah takipte kalırlar. Ne kadar izlense kanal, ne kadar abone gelirse arkadaşlar daha çok çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu sefer inşallah kendi kuşlarımdan da göndereceğim yani. Fark etmez arkadaşlar. Yeter ki bizi yalnız bırakmayın, destek olun. Arkadaşlar bunu da tek büyütüyorum. Bunun kardeşi de yuvadan düştü, öldü ya. Küçükkene geldim yerde. Kolun kenarı da boşmuş, boşluktan yere düşmüş, yavru öldü. Neyse. Allah şükür bu elimizde kaldı. Bu da şey arkadaşlar, benim kara çilmin yavrusu. Bak baba bu arkadaşlar. Bu an yok. Bu baba. Bakın bu babası. Bu babası, bu da. Anne nerede? Gel kız. Anne de bu arkadaşlar. Bu karaçil var ya. Anne de o. Hadi sen de bir takla at hadi. Biraz bir böyle hava alsın, biraz gezsinler. Oğlum senin tadın yok ya. Sen ne olacaksın böyle? Ha? Arkadaşlar bir şey anlamadım ki bu yavru niye böyle? Bütün tedavileri de yapıyoruz. Sersem sersem geziyor ortalıkta ya. Sen ne yaptın oğlum? Beyazla eş oldun mu? Ha? Beyazı sevmedin herhalde. Aha maşallah. Dönerek takla atacak. Heh. Gir oğlum, gir gir gir. Sen de yıkan haydi. Korkma, gir ya. Arkadaşlar bunun da kanadında şey vardı, sıkıntı vardı. Bunu arkadaş uçuruyordu. Havadan diyor yere düşmüş. Ben de anlamadım. Ya takla atarken ters mi şey oldu, kanadını mı kırdı. Kırıklık da yok yani. Kontrol de ettim. Şey de yani iyi. Sağlığı şey keyfi yerinde, bakın uçacak yani. Bence iyileşir ya. Ya uçuyor yani. Düzelmiş. Yeni getirdiğimde yerden kalkmıyordu.
Maşallah size. Oğlum sen büyüdün mü lan? Gel lan bir gel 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 gel. Sen büyüdün mü? Hı? Koçum uçacaksın mı? Ay maşallah sana. Bunun kardeşlerini uçuruyorum arkadaşlar şimdi. 1-2 aya kadar inşallah hazır olurlar. Tabi başlarına bir şey gelmezse atmaca falan. Vallahi arkadaşlar pazarda diğer yere gideceğim. Şampiyonun mekanına gideceğim. Orada da güzel bir video çekeriz inşallah. Oranın adı da arkadaşlar Küçük Cennet. Oranın adını Küçük Cennet koydum. Küçük Cennet'e de gideceğiz. Bunlar uçacak. Ortalık maşallah yavru dolu. Bak bu yavrular hepsi uçacak arkadaşlar. Bu ak kuyruk uçacak. Bunu babasını diğer tarafa götürdüm arkadaşlar. Babası orada bunların. Yumurta eşi de bu. Bu da uçacak. Bu olan da uçacak. Koçum. Ay maşallah sana. Bunlar uçacak. Haydi oğlum. Ey maşallah sana size. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Sen? Haydi oğlum. Ay maşallah sana. Babanız nerede? Babanız da bu yaşlı kurt. O uçmuyor da neyse. Kuşlar da yıkandı arkadaşlar. Kanatlar da ıslandı. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Birol abiye, takipçilerine. Bana destek oldukları için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolar gelsin diye takipte kalın lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.